Harbi o muhabbet ne ya?
Oğlum Allah çarpsın ölümden döndüm yani. Öyle bir soğuk ki anlatamam. Böyle bak yemin ediyorum sabaha karşı falan böyle güneş doğuyor artık. O güneş iki saat daha doğmasaydı, bak bir saat ya da iki saat daha doğmasaydı donarak ölecektim artık. Kas katı kesildim böyle, ellerimi ayaklarımı hissetmiyordum.
Nasıl ama? Baştan anlat muhabbeti. Hem videoyu açtım. Muhabbet olsun.
Ne oldu kanka, tamam mı? Ben şimdi bir tane şeye gittim. Ee, ne denir? Eisenbüro'ya gittim. Burada Eisenbüro'lar işçilere, gelenlere iş sağlıyor. Kalacak yer falan sağlıyor. Bu adamlar bizi koydu bir tane eve. Sözde Hollanda ama bizi Almanya'nın bir köyüne yerleştirdiler. Tamam mı?
Evet.
Ama ama uçsuz bucaksız bir yer amına koyayım. Kaldığımız yerde odada üç kişiyiz. Odayı bok götürüyor. Benim yatakta sidik midik var yani. Öyle bir yer.
Demedim mi bizi kesecekler burada galiba diye.
Yo, hiç korkum yoktu çünkü gözümü karartmıştım artık. Korku yoktu. Ama yani şartlar çok kötü. Düşün, bir binada yirmi otuz kişi kalıyorsun. Sadece iki tane tuvalet, bir tane banyo var. Mutfak desen ortak amına koyayım, bir tane mutfak. Yani daha nasıl sayayım?
Hı, Şey mi? Nazi mülteci kampı amına koyayım.
Eh, mülteci kampı gibi bir yer amına koyayım. Bir de Allah'ın unuttuğu yerdeyiz. En yakın market üç dört kilometre uzakta, belki daha fazla. Ondan sonra işte ben dedim sikerim işini mişini, ben dedim yeni iş bulacağım dedim. Böyle olmayacak. Çıkalım buradan falan filan dedim Enes'e. Gidelim yani. Ne yapacağız dedi. İstasyonda kalırız dedim, amına bir yerde geçinecek yer buluruz dedim. Ama ben bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. Sonra biz baba aradım ben bu Eisenbüro'nun sahibini. Dedim böyle böyle biz dedik siz- biz dedim senin lafına güvenip de geldik buralara. Sen dedim bizi böyle böyle yere yerleştireceğim dedin. Gittin Allah'ın unuttuğun yere yerleştirdin dedim. Biz dedim çıkacağız falan filan. Onlar o da şey dedi işte yani kardeşim dedi evden memnun değilseniz değiştiririz falan filan. Yok dedim ben senin artık güle- sözüne güvenmiyorum dedim. Ben evden çıkış yapıyorum dedim. Beni dedim gelin dedim bizi dedim istasyona bırakın. Trenle gideceğiz bir yere. İstasyona bir gittik, tren yok amına koyayım. Orada bıraktılar bizi, siktir olup gittiler. Sonra biz saat kaç ama böyle dokuz falan, Hollanda'da da böyle saat altıdan sonra hayat duruyor. altıdan sonra hiçbir yer açık değil. Bak düşün, pansiyon bile bulamadık kalacak. Cebimizde para var, pansiyon bulamadık.
Anasının gözü.
Öyle bir şeydeyiz yani. Ondan sonra ben pansiyon araştırıyorum baba. Pansiyon yok amına koyayım. İşte tanıdık manıdıklara soruyoruz. Onlarda da şey yok. Onlar da bize bir yol gösteremiyor. Biz sike sike kaldık şeyde, e, tren istasyonunda. Ama o gece bildiğin yani ö- ölümden döndüm yani. Öyle bir soğuk ki. Soğuktan öleceğim amına koyayım artık. Bir de işte
Bir de şeye gitmişsin ya orada. Geliyorum, yaşayabiliyor musun? O E-Flash'ı kötü kötü attın bayağı değil mi?
yaşayamayacağım, öldüm. Aynen. Neyi?
E-Flash'ı aynı anda attın ya, ileri gidemedin. Bunları keselim bu arada ben.
Evet, bilemedim ya.
Ondan sonra ne ne olmuştu ya?
Kanka şeye gitmişsin ya polis karakoluna, onu anlat.
Vallahi He he onu anlatacağım. Kanka biz donuyoruz artık tamam mı? Ananı sikeyim dedim. Bizim dedim polisiye bulmamız lazım dedim.
Polis zay.
Burada pol, polis Almanya'da polizei, burada polizei.
İyi.
Abi gittim polis istasyonu bile kapalı amına koyayım. Yürü babam yürü anasının amına kadar kaç kilometre yol yürüdük. Bir de elimizde bavullar yani kaç kilo. Şöyle söyleyeyim sana. Benim bavul kendisi zaten yirmi beş kilo. Sırt çantam on kilo on beş kilo. Bir tane de ufak şey çantası var. Sırt çantası var işte suyumu falan koydum. O da nereden baksan beş kilo falan yani kırk kırk beş kilo falan daha belki daha fazla yüküm var. Biz o yüklerle baba yürüdük istasyona. Şey istasyon demişim polis istasyonuna. Sonra gittik polis istasyonuna baktık kapalı amına koyayım kimse yok. Sonra bir anda lojmanlar varmış orada polisler gelip kalıyormuş.
Dur fight'tayım.
Aynen. Ondan sonra polis geldi. Ben yarım yamalak İngilizceyle anlattım dedim ben Avrupa vatandaşıyım falan buraya çalışmaya geldim ama biz böyle böyle bir durum yaşadık. Dışarıda kaldık işte nerede kalabiliriz falan filan.
Hı hı.
Yani siz dedim yardımcı olabilir misiniz? Oros. Yani neyse bir şey demeyeyim de. Adam bize dedi ki kardeşim dedi. Sizin halinizi anlayabiliyorum. Çok kötü durumdasınız ama siz harbiden really fucked up falan bir şeyler dedi. Yani boku yemişsiniz falan dedi.
<laughs>
Biz dedik ne yapacağız şimdi? İstasyona gidin dedi. Orada dedi sabaha kadar biraz sıkın dişinizi dedi. Sabaha bir çözümünü bulursunuz dedi. En azından pansiyona gidersiniz falan dedi. Sonra biz baba moraller sıfır bir gittik istasyona ama artık ölüyoruz. Bir de biz yola çıkmadan önce hiç uyumadık kanka. Uçağa bindik sıfır uyku. European Kova'nın şeyine gittik. Söyle şunu. Evlerine gittik. Orada da hiç uyumadık. Bir de uyumadan evden çıktık istasyona gittik. Düşün yani. Bir de istasyonda uyuyacağız artık amına koyayım tamam mı? Ayakta geberiyoruz uykusuzluktan. Adam a- güvenlik var istasyonda ikide bir bize gelip şey diyor. Burada uyuyamazsınız. Burası uyunacak yer değil. Ben diyorum uyumuyorum amına koyayım. Yorgunum gözüm kapanıyor. Adam hala bizi izliyor amına koyayım. Ya sikerim ben bunu dedim en sonunda götümden şimdi. Dışarı çıktık baba.
Sonra
Bizi kovdu içeriden amına koyayım. Biz mecbur dışarı çıkmak zorunda kaldık. Sonra baba ben o gece hiç uyuyamadım. Full devriye. Bu Avrupa'da da bu istasyon tarafları falan genelde çok sıkıntılı yerler oluyor. Türkiye'de de öyle gerçi bir nebze. Ondan sonra işte biz baba bütün gece nereye attık amına?
at onu bana.
Neyse Word.
Olur öyle. Şuradan plate'e de çökelim.
Ne diyordum ben? Ondan sonra işte biz o gece dışarıda kaldık. Sonra bizim Almanya'da dayılar vardı ya. O dayıma ulaşmış bizimkiler. Demiş böyle böyle çocuklar Arap falan filan.
Evet.
Enes başta şey diyordu. Sonra dayım geldi bizi aldı. Bayağı bir misafir etti dört beş gün. Sonra biz bu şu an anlaştığımız şu an Ati'yi bulduk. Buraya geldik, evine yerleşeceğiz. Artık oradan başvuruyu falan yapmaya çalışıyoruz dayımlardan ama ondan öncesinde öyle bir psikolojik sarsıntı yaşadık ki Enes artık diyor ki sikerim diyor gurbetine amına koyarım diyor. Ben gideceğim Türkiye'ye döneceğim falan filan. Ben de tam tersi kafadayım. Ya diyorum ki bu kadar şey yaşadım amına koyayım. Bunları da boşu boşuna yaşamış olamam yani. Dönmek istemiyorum ben.
Bence de ya. Bence de.
Çünkü yani yaşadığımız şeyler çok ağır. En azından boşa yaşamış olmayayım diyorum, anladın mı? Mutlu bir sonla bitsin bu amına kodumun hikayesi. Ben diyorum dönmeyeceğim. Enes döneceğim falan filan dedi. Ondan sonra bu Enes'in ailesi, Süt annemler falan bayağı onu şey yaptı. İkna etmeye falan çalıştı. İkna da ettiler. Sonra biz geldik burada Atiye'ye başladık.
İyi yapmışlar.
Ya şu anda da hala aynı devam yani.
Bayağı iyi ya. Geri dönseydiniz kötü olurdu.
Ya geri dönsen o travmayı yaşamışsın, bir daha buralara gelmeye ye- götün yemez.
Aynen.
Şey yapmaz. Orada ya çok ince bir çizgi vardı. Geri dönseydik bir daha gurbete çıkmazdı. Biz yani geri dönmeyerek en iyisini yaptık.
Bence de.
Matchup'ta öyle bir matchup ki konuşamıyoruz.
Oyun bitti gibi ya. Buradan taşırım. Hmm, Çıkarsa belki taşıyamam. Sadece Blue'um almış. Çok param var. Şu kamplarımı dönüp bir base atayım. Zed çıktı kanka. Ne düşünüyorsun?
Bir de bizi yerleştirdikleri yerde öyle bir tipler var ki baba adamlar bağımlı amına koyayım. Göz altları gitmiş artık amına koyayım. Orada bizim aynı odaya yerleştirdikleri bir tane Altunay abi vardı. Adam diyor herkes diyor çekiyor amına koyayım diyor, kafayı buluyor diyor. Burada diyor herkes diyor ot içmek için diyor, uyuşturucu içmek için çalışıyor diyor. Kimse diyor birikim yapmak için çalışmıyor falan. Öyle bir ortamdı yani gittiğimiz yer.
Oğlum kafayı yemişler.
Adamlar diyor geçen şeyi çekmişler diyor.
Bir tane daha lan. Helal.
Gelen şeyler var. Böyle nasıl desem. Amına koyayım. Üçlü bitti lan. Ya böyle buraya da gelen var kanka, işte ot içiyorlar falan filan, böyle satıyorlar. Burada ama her şey yasal olduğu için adamlar bir de ekstra iş olarak yapıyor onu. İçenler de var ama şöyle söyleyeyim, burada yasal evet ot ama burada ot da o kadar ucuz bir şey de değil yani. Ve sonuç olarak esrar oğlum bu yani, gidip şey parasını alamazsın. Burada şeyi de siktir et. Sigara falan da çok pahalı burada. Yani genel olarak dumanlı şeylerin hepsi pahalı Hollanda'da. Şöyle söyleyeyim, bir paket bir paket sigara on beş euro falan.
Allah Allah.
Her gün içtiğini düşün. Ben onun da kolayını buldum ama bizim burada Türk abiler falan var, satıyorlar. Kartonunu altmış euroya alıyor. Bir karton bana iki hafta gidiyor zaten. Yani iki haftada altmış euro ver- vermiş oluyorum sigaraya. Diğer türlü günlük on beş euro para vereceğim.
Mantıklı. Ah be oğlum, Hollanda olmak vardı.
Oğlum vize al gel amına koyayım.
<clears throat> Oğlum sadece gezmek için demiyorum.
Yaraydık ya. Ne için?
Orada yaşamak için.
Zaten mimari falan bir görsen amına koyayım. Abi o kadar böyle simetrik ki amına koyayım. Binalar falan filan. Ne bileyim ya, adamlar yapmış oğlum.
Aynen, bir de
Benim Instagram postumu görmüşsündür arka planda. Bak orası normal şey gibi düşün yani. Edirne'de herhangi bir çarşı.
gördüm ya. Burada Türkiye'nin en önemli şehri.
Yani durup her yerde fotoğraf çekinebilirsin. Her yerde fotoğraf çekinebilirsin yani Hollanda'da. Yani bir köşe başında dur fotoğraf çek. Sırıtmaz yani. Öyle güzel memleket. Bak bugün mesela adamlar Rozendal'da oturuyorum ya ben şu an. Rozendal bütün her yer bok kokuyordu amına koyayım. Sebebini falan sorduk. Niye her yer bok kokuyor diye. Adamlar yeşilli daha çok yeşillensin diye gübrelemiş bütün çimenleri Rozendal'daki.
Adamlar seviyor bu hayatı ya.
Tabii biralar falan seksen sent falan yani. Sular zaten yetmiş sent. Öyle diyeyim sana. Burada zaten millet su içmiyor ki kanka. Suların tadı da bok gibi. Millet su gibi bira içiyor amına koyayım.
Hayat var yani. Bu Ekko'nun buraya gelmesi lazım şu anda.
Ya nasıl attın ona amına koydum.
Burayı alayım.
Hı.
Keser lan.
Kesemez kesemez. Nasıl ultisi aldım. Nice. Beni Apo ile karıştırdın kanka.
Oğlum ben orada hep golcüsü aldığını sandım ya.
Bu adiyi de aradan çıkartırsak bayağı iyi.
Oğlum ne yapın, ne edin, ne deneyin, ne sik deniyorsanız deneyin. Yoktan mı var edeceğinizi, ne yapacağınız? Buraya gelin hayatınızı kurtarın abi. Ben size o kadar diyeyim.
Değil mi?
Ya bak ben daha başka bir şey demem yani.
Bir yolun...
Bir yolunu bulun abi, gelmeye çalışın buralara. Orada çünkü ya bir şey demek istemiyorum gene. Sonuç olarak Türkiye'desiniz. Moralinizi bozmak istemiyorum ama işler da, buradakinden daha zor yani. Çok daha zor.
E tabii ki oğlum.
Ben şu an mesela ikametgah adresim olmuş olsa burada resmi evim olmuş olsa kiralık evim olmuş olsa Edirne'deki gibi. Ben şu an cebimdeki parayla araba alacak paraya sahibim cebimdeki parayla. Öyle söyleyeyim yani sana.
Araba alamıyor mu şu an?
iki bin euro şu an alamıyorum çünkü ikametgah adresi istiyorlar Hollanda plaka araba almak için.
Alabiliyor mu ikametgah adresi?
Kiraya çıkarsam alıyorum işte. Ona da çıkmayı düşünüyoruz ya zaten.
Ha.
Hep burada olmayacak yani.
Mantıklı ya, çıkın zaten.
Kiraya çıkmayı düşünüyorum. Hollanda'nın tek büyük bir sıkıntısı var. Çok vergi kesiyorlar. Yani bayağı vergi ödüyorsun. Mesela maaş. Ben normalde kazandığım tam para iki bin beş yüz euroyu falan geçiyordur. Ben aylık beş yüz euro vergi falan ödüyorum burada.
Kanka Avrupa'nın geneli öyle ki.
Ama şöyle bir ama
<clears throat> Şey yapıyorlar ama e, çalışıyorlar harbiden. Geldim. Tamam. Oğlum tower yokmuş lan.
aman akım zıplayalım da.
Yürüyemiyorum ya. Allah kahretsin. Ha burada var. Ölmeyeceğim. Zilin ultim var. Lan bir öleydim ya. Ah. W çıkmadı adam öldüğü için. Aha. Funky!
Ama Mechanical Genius. O verginin de her türlü mesela iadesini alabiliyorum. Benim şu an mesela sağlık sigortam var. Ben sağlık sigortası iadesine başvurdum. Bu ayın yirmisinde mesela ne kadar para kesildiyse hepsini bana kılçıksız yatıracaklar. Sağlık sigortasını yatırmalarının sebebi de ben buraya geldiğimden beri mesela sağlıkla alakalı Allah'a şükür bir problem yaşamadığım için sağlık sigortam ödeniyor ama ben doktora gitmiyorum. O para da tekrardan benim cebime gelmiş oluyor. Normal vergi de mesela Mart ayında, her Mart ayında belediyede başvurular başlıyor. Sen vergi iadesine başlıyorsun sonra. O kesilen bütün para, işte haftalık alıyorum ben maaşı. Haftalık kesilen paranın hepsi mesela dört haftada ne kadar vergi kesiliyorsa toplam o ayın sonunda sana o verginin iadesini yapıyor. Öyle de bir avantajı var. Fazla vergi kesiyor ama iadesini alabiliyorsun. Türkiye'de o da yok mesela yani.
E Ya şimdi bu ayın atıyorum vergisini iade aldın. Bir sağlık problemin olduğunda cebinden mi ödüyorsun?
Hayır.
Ne?
Sadece ondan sonraki ay alacağım para azalıyor.
He.
Anladın mı? Hatta hiç para almayacağım yani. Çok Atıyorum bana aylık ne kadar sağlık sigortası iadesi gelsin? iki yüz euro falan gelsin değil mi? iki yüz elli, iki yüz bile gelmiyor galiba. yüz elli falan geliyor. yüz elli euroyu sana verecek kılçıksız. Sen bir ay boyunca doktora gitmedin. Ama sen diyorum atıyorum yani iki gün gittin. Ya iki gün hastalandın, bir gün doktora gittin. O doktorda senin masrafın ne kadar? İşte atıyorum altmış yetmiş euro tuttu. altmış yetmiş euroyu kesiyorlar, geri kalan parayı gene sana yatırıyorlar. Ama sağlık olayın mesela yüz elli euroyu falan geçerse yüz elli eurosuna kadar sağlık sigortan karşılıyor.
Bayağı iyiymiş.
Ondan sonrasını yani daha fazla tutarsa sen karşılıyorsun cebinden. Ama ben o kadar da büyük bir sağlık sigortası olacağını sanmıyorum ki zaten yüz elli eurodan fazla tutacak bir sağlık problemi varsa Türkiye'ye dönüp tedavi olman gerektiren bir hastalıktır yani. Çünkü burada yüz elli euro dediğim para çok para.
Vay anasını. Vuracak mı lan o kuleye? Beni keser mi lan bu?
Alır orayı tek atar. Ultisi yoktu yani beni keserken bastı.
Hı. Lan ne olur ne olmaz attım her şeyi. Bayağı vuruyorum ama hiç M R'ı yok. Ya sen nereden çıktın uyuz herif? on kişi geliyorlar görüyor musun bir anda? Ne işi var bu kadar insanın burada? Hiçbir şeyleri yok. Kes kes. Aa Lulu'nun attı ultiye bak. Full H P kendine attı ultiyi.
O ne oğlum, neye öldüm ben, ananı sikeyim senin ya. Amına koyayım. Aklın sonu ruh göm ruh gömleği değil de ne alınır ya? Kudreti mi?
Ekko için mi?
Diana, Ekko, Zilean da vuruyor. Az buçuk.
Şurayı fight diyelim ya. Ruhu vermeyelim. Alev ruhu direkt biter oyun. Vayne'i kestim. Yürüyemiyorum oraya. Geliyorum. Nice Drake'i aldık herhalde. Zed'siz yendik fight'ı.
Aldık.
Aha bunu, bunu oynarım. Kai'Sa falan da gelmesi lazımdı ama. Yine de kestik. Bayağı iyi. Smite yok. Herhalde Zilean gelip çalmaz. Olur be kanka.
Logitech bir tane mouse aldım da hiç bana hitap etmiyor ya. Benim Corsair'i alacağım getireceğim buraya.
Böyle ufak eşyaları getirseydin ya. Bir tane senin mouse'unu al klavye patlat yeni. Bir de kulaklık patlat. Kaç para ki orada onlar?
on on beş yirmi euro falan. Hadi otuz kırk olsun o ama çok iyi bir kulaklığı alırsın otuz kırka.
İyi bir O kadar mı ya? Mesela benim SteelSeries var. Ben buna çok para verdim. yedi sekiz K mı ne? O kadar ucuz değildir.
SteelSeries'ler pahalı ya. O kadar ucuz değildir SteelSeries'ler.
Ya yüz euro verirsin işte. Max.
Aynen. yüz euro da para kanka ya. Sana şöyle söyleyeyim, orijinal Puma'nın mağazasına gittim. Sivitinden tut, tişörtünden tut, işte çantasından tut. Başka ne aldım lan ben? Kolsuz iki tane tişört aldım sporda giymek için. Ondan sonra bayağı şey aldım yani yüz, yüz yirmi euro ödedim, öyle söyleyeyim sana.
Zilin ultisi çalamamışım. Oğlum baya kötü oynadım lan. Ekko ultisini nasıl çalamadım ya? Neyse iyi. Kai'Sa pushlayarak iyi bir şey yapmış.
<clears throat> Burayı tutamayacağım, adam dümdüz koşup alacak burayı.
Kai'Sa ne yapıyor lan? Kai'Sa niye oynayacağı tuttu. Oyunu bitirir mi lan bu Diana? Oyun biter buradan. Buraya koş.
Ya b- beni bir salsa şu amına koyayım slow'u.
Doğacağım ben. Ha canı az lan Ekko'nun. Ultisi var ama. Aha vurdu duvara. Bayağı iyi. Vayne'i kesmek lazım bir şekilde ya. Zilean de çok güçlü gerçi. Bu oyun Zilean yerine başka supportlar olsa dümdüz win bu arada.
Senin de işine yarıyor ki oğlum. Öyle düşün.
Yarıyor da. Mesela Ekko ultisi de var ama bana. Zilean olmasa da olur. Ne oluyor? Mid'de yine öldük mü ya? Geliyorum.
Amına koyayım. Bir tane tutamadım.
Elvin nar oldu birazcık. Aha.
Sana attım ultiyi, atamadı salak.
Kendime Zilean ultisi bastım yanlışlıkla Ekko ultisi çalacağım diye. Bu kadar da kötü oynanmaz ki.
iki K gold var ya, ben base atıyorum.
Ben de base atmak istiyorum da.
<clears throat>
Bu iki aptal ölecek. Kanka ne yapıyorsun ya? Yakalayamıyoruz ki. Sikeceğim Zilean'ını şimdi. Aha.
Değdi lan.
Değdi de yine de yetişemiyorum.
Ölme lan.
Oraya bir engage'i çaktım ya.
Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Çok iyi kanka.
Aa, öl öl. Orospu evlat. Lan ölsün o amına koyayım ya.
Kesemedim ya.
<clears throat>
Bitir oyunu bitir. Kazandık. O yüz orospu çocuğun tipe bak ya.
Öldüm mü?
G G. Kolay oyundu sonra.
Mechanical Genius.
<laughs>
O ne lan amına koyayım? Bir ses geldi. Ateş sesi gibi.
Kanka Nasus beni onurlamış.